Peki e, bunun için neler yapılabilir sizce?
Bunun için aslında direkt çiftçimiz, yani üreticimiz, tarımla uğraşan, tarımla iştigal eden bütün etrafımızdaki insanlara az önce de dediğim gibi bu ve bunun gibi videoları seyrettirip toprak ıslahıyla neler yapmamız lazım? Toprağın ıslahı zor mudur? Ee, bu çalışmaları yapmamız lazım. Toprak ıslahı da asla zor değil. Fermente olmuş büyükbaş, küçükbaş hayvan gübrelerin toprak tekrar toprağa kazandırılarak toprağımızın kalitesini yükseltebilir. Çiftçimizin düşüncesinin aksine, daha doğrusu çiftçimi, çiftçimizi de o şekilde düşünceye sevk eden, yani gübre atmazsam mahsul alamam düşüncesine sevk eden de aynı lobi, yani kimyasal lobi, her yıl gübresinin daha fazla kullanmasını istiyor. Gübresini kullandıkça topraklar çoraklaşıyor. Topraklar çoraklaştıkça bitki hastalanıyor. Hastalanan bitkiye de ilaç satılıyor. Bunun önüne geçmemiz o kadar basit ki, mevcutta bulunmuş olduğumuz, mesela kendi tesisimizin bulunmuş olduğu bölgeyi ele alalım. Karlıköy. Yani Karlıköy'de atılan evsel ve tarımsal atıkları bir köy meydanında toplanıp, harmanlanıp bir yıl boyunca, bir yıl boyunca atılan atıkları toplayıp, harmanlayıp, yani fermente edip, fermente edildikten sonra e, üretim yapılan topraklarımıza, tarlalarımıza kazandırsak ve bu kazandırmış olduğumuz doğal gübre oluyor zaten. Kazandırmış olduğumuz fermente edilmiş büyükbaş, küçükbaş ve atıklardan elde etmiş olduğumuz gübreyi toprağın e, organik madde miktarını, yani yapısını iyileştirme anlamında e, bizi seyredecek e, bütün kitleler için daha anlaşılabilir olması için detaylı anlatıyorum. Toprağın kalitesini e, bir puan bile artırmış olsak çiftçimiz otomatik olarak e, bu yıl, yani o gübreleri, fermente olmuş gübreleri kullandıktan sonra iyileştirmiş olduğu toprağın kalitesini bir puan bile artırmış olsa o yıl yüzde on ya da on bir civarında, on iki civarında e, kaliteli bir ürüne ve fazla üretime geçmiş olacaktır.